Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün hayatımızın görünmez ama bir o kadar da temel bir katmanına dalıyoruz. Şöyle düşünün, saatin kaç olduğunu bilmeniz, yurt dışına bir mektup gönderebilmeniz, hatta telefonunuzdaki o harita uygulamasının çalışması. Bunların arkasında ne var dersiniz?
Cevap, belki de ilk anda akla gelmeyecek bir şey, uluslararası hukuk.
Aynen öyle. Genellikle böyle hani devletler arası büyük meseleler gibi düşünülür ama aslında durum çok farklı. İşte bugün bu görünmez dünyaya elimizdeki ilginç bir kaynakla ışık tutacağız.
Evet, elimizdeki ana malzeme Amerikan Uluslararası Hukuk Derneği, kısaca ASIL diyelim isterseniz.
Olur, asil diyelim.
İşte bu ASIL'in başkanı Lucinda Lowe'la yapılmış bir sohbet ve bu sohbet derneğin çok dikkat çekici bir projesine odaklanıyor. Uluslararası hukukun hayatımızı şekillendiren 100 yolu.
100 yol oldukça iddialı. Biz de bugün bu projeyi ve arkasındaki fikirleri biraz deşeceğiz diyelim.
Aynen. Amacımız da bu sohbetten yola çıkarak uluslararası hukukun sizin, yani hepimizin günlük yaşamındaki o şaşırtıcı derecede geniş yerini, somut faydalarını, hani o pek fark etmediğimiz etkilerini ortaya koymak.
Yani o soyut, uzak gibi görünen kavramın aslında ne kadar yanı başımızda olduğunu göstermek istiyoruz. Peki o zaman hemen başlayalım. Bu 100 Yol projesi fikri nereden çıkmış? Asıl'ın 100. yılıyla bir ilgisi var sanırım, değil mi? 2006 demiştiniz.
Evet, 2006'daki 100. yıl kutlamaları önemli bir vesile olmuş. Ama asıl amaç sadece bir kutlama yapmak değil tabii. Asıl'ın temel misyonu zaten uluslararası hukuku tanıtmak, hukuka dayalı ilişkileri teşvik etmek.
Hı hı.
Bu projede tam bu misyona hizmet eden bir eğitim ve farkındalık aracı aslında. İnsanlar anlasın istemişler, yani uluslararası hukuk hayatımızı ne kadar çok, ne kadar farklı alanda çoğu zaman biz farkında olmadan etkiliyor, bunu göstermek istemişler.
Anladım. Yani bir tür bakın bu karmaşık görünen şey aslında hayatınızın şurasında burasında işe yarıyor deme çabası. Şeyde de geçiyordu kaynakta, hani bazı yanlış algılamalar da varmış uluslararası hukuka dair.
Evet.
İşte ülkeleri engelliyor ya da demokrasiyi baltalıyor falan gibi. Proje biraz da bunlara bir cevap mı?
Kesinlikle. Proje tam da bu tür, hani genellikle olumsuz ve biraz da eksik bilgiye dayanan algılara karşı bir denge kurmayı hedefliyor. Lucinda Lowe da özellikle vurguluyor. Yani kimse demiyor ki uluslararası hukuk ya da kurumlar mükemmel.
Tabii canım, evet.
Somut değerler, faydalar. Yani amaç ne karalamak ne de körü körüne savunmak, resmin bütününü göstermek.
Nedir o bütün resim?
Yani uluslararası hukukun ve örgütlerin ne kadar geniş bir alana yayıldığını, ne gibi faydalar sağladığını, nasıl bir değer yarattığını, hangi fırsatları açtığını, sorunları çözmeye nasıl yardım ettiğini, Ve tabii bireyleri, toplumları nasıl koruduğunu anlatmak.
Pekala. O zaman bu faydalara biraz daha yakından bakalım mı? Şu soyutluktan çıkıp Lucinda Love'un verdiği o günlük hayattan şaşırtıcı örnekler dediği şeylere girelim. Özellikle görünmez altyapı lafı çok dikkatimi çekti. Ne demek istiyor bununla?
Bu hakikaten projenin en çarpıcı kısımlarından biri. Şimdi düşünün, hepimizin kullandığı saat dilimleri.
Saat dilimleri, evet.
Dünyanın farklı yerlerinde zamanın koordine edilmesi. Bu tamamen uluslararası anlaşmalar ve standartlar sayesinde mümkün oluyor. Ya da uluslararası posta sistemi. Tıkır tıkır işliyor diyoruz ama.
Evet, yani bir mektup yolluyorsun, dünyanın öbür ucuna gidiyor.
Aynen. Bir ülkeden diğerine mektup, paket gönderebilmemiz, Uluslararası Posta Birliği gibi kurumların belirlediği kurallar, işbirliği sayesinde oluyor.
Hava durumu tahminleri bile varmış listede. Onu hiç düşünmemiştim açıkçası.
Evet, çünkü hava durumu sınır tanımıyor ki. Doğru tahminler yapabilmek için küresel veri paylaşımı lazım. Meteoroloji örgütleri arasında uluslararası standartlar, işbirliği şart. Ve tabii belki de en güncel, en bariz örneklerden biri. GPS, yani küresel konumlama sistemi.
Evet, artık cepte, arabada, her yerde.
İşte bu sistemin çalışması bile farklı ülkelerin uzaydaki uydularının koordinasyonuna dayanıyor. Ve tabii bu teknolojinin sivil kullanıma açılmasını sağlayan uluslararası mutabakatlara. Yani tüm bu iletişim ağlarımız, internet altyapımız hepsi uluslararası düzenlemelerle destekleniyor aslında.
Yani farkında olmadan kullandığımız bir sürü teknoloji, hizmet aslında arka planda tıkır tıkır işleyen uluslararası anlaşmalar ve kurumlar sayesinde var. Lucinda Love'un o metadata benzetmesi çok iyi oturuyor buraya galiba. Hani yazılımdaki o görünmez ama her şeyi çalıştıran veri gibi.
Tam olarak öyle. Bu sistemler olmasa modern hayatın pek çok yönü ya işlemez ya da çok daha kaotik, verimsiz olurdu. Bu görünmez altyapı, küresel işleyişin bel kemiği adeta. Ama örnekler sadece teknolojiyle bitmiyor tabii. Mesela insanların hareketliliği konusu var.
Pasaport var mı mesela?
Evet, pasaportlar ve diğer seyahat belgeleri. Düşünün, dünyanın her yerinde tanınan, belirli standartlara sahip belgeler sayesinde sınırlar arasında gidip gelebiliyoruz.
Basit gibi duruyor ama evet, olmasa.
Olmasa ne küresel turizm olur, ne ticaret bu kadar kolay olur, ne eğitim, ne kültürel alışveriş. Bu temel bir uluslararası düzenleme. Uluslararası Sivil Havacılık Örgütü gibi kurumlar var mesela. Havayolu seyahatinin güvenliği, standartları için çalışıyorlar. Bunlar olmadan bugünkü o küresel hareketlilik düşünülemezdi bile.
Bir de işin koruma boyutu var sanırım. Hayatı kolaylaştırmak bir yana, bir de bizi koruyan yönleri var uluslararası hukukun. Gıda güvenliği gibi mesela.
Kesinlikle.
Özellikle ithal ettiğimiz gıdaların güvenli olduğundan nasıl emin olacağız? İşte burada uluslararası standartlar, denetim mekanizmaları devreye giriyor. Ya da Dünya Sağlık Örgütü, hani WHO diyoruz ya, onun aracılığıyla yürütülen uluslararası işbirliği, salgın hastalıkların yayılmasını önlemede ne kadar kritik rol oynuyor.
Hı hı.
Covid-19'da hepimiz yaşayarak gördük bunu.
Hatta daha zor zamanlarda, yani savaş, çatışma gibi durumlarda bile bir koruma sağlıyor anladığım kadarıyla. Kimyasal, biyolojik silahların kullanımını sınırlayan anlaşmalar falan.
Aynen öyle. Yani savaşın bile kuralları var ve bu kuralların temelini uluslararası hukuk atıyor. Cenevre Sözleşmeleri mesela, sivilleri, savaş esirlerini korumayı amaçlıyor. Kimyasal Silahlar Sözleşmesi gibi metinler, en korkunç silahların kullanımını yasaklıyor, kontrol altına almaya çalışıyor.
Peki işe yarıyor mu her zaman? Yani ihlaller olmuyor mu?
Maalesef oluyor tabii ki, ihlal ediliyor. Ama bu anlaşmaların varlığı bile bir norm yaratıyor. İhlalleri kınamayı, sorumluları yargılamayı mümkün kılıyor en azından. Yani uluslararası hukuk burada bir tür koruyucu kalkan görevi görmeye çalışıyor diyelim. Refahı arttırma, sağlığı koruma ve en kötü senaryolarda bile zararı azaltma çabası var.
Anlıyorum. Yani sadece hayatı kolaylaştıran değil, aynı zamanda daha güvenli hale getirmeye çalışan bir sistem. Peki işbirliği tarafı, sorun çözme. Kaynakta sınır aşan rüşvet, yolsuzlukla mücadele, ozon tabakası gibi örnekler vardı. Onlar nasıl işliyor?
Onlar da uluslararası hukukun gücünü gösteren önemli örnekler. Şimdi rüşvet, yolsuzluk gibi sorunlar artık sadece bir ülkenin iç meselesi değil, değil mi? Sınırları aşıyor.
Evet, küresel bir problem.
İşte bu tür suçlarla mücadele etmek için ülkeler arasında bilgi paylaşımını sağlayan, suçluların iadesini kolaylaştıran, yasa dışı elde edilen varlıkların geri alınmasını mümkün kılan uluslararası sözleşmeler ve mekanizmalar var. OECD Rüşvetle Mücadele Sözleşmesi gibi bu tür araçlar olmasa küresel çapta organize olmuş suçlarla başa çıkmak çok daha zor olurdu.
Ozon tabakasının korunması da hep anlatılır ya bir başarı hikayesi olarak.
Evet, Montreal Protokolü genellikle uluslararası işbirliğinin en parlak örneklerinden biri sayılır. Bilim insanları ozon tabakasındaki o incelmeyi tespit edince, ülkeler bayağı hızlı bir şekilde bir araya gelip ozona zarar veren kimyasalların üretimini, kullanımını aşamalı olarak durdurma kararı aldılar. Bu gerçekten de küresel bir çevre sorununa karşı ortak hareket etmenin ne kadar etkili olabileceğini gösteriyor.
Bir de daha bürokratik ama yine pratik bir örnek vardı. Lahey Aposis Sözleşmesi. İsmi biraz şey dursa da havalı.
İsmi biraz ürkütücü gelebilir evet ama yaptığı iş çok pratik. Diyelim ki yurt dışında kullanmanız gereken resmi bir belgeniz var. Diploma olur, doğum belgesi, vekaletname. Eskiden bunun geçerliliğini onaylatmak için bir sürü adımdan geçmeniz gerekiyordu. Konsolosluk onayı, dışişleri onayı falan filan.
Evet, bilirim o çileyi.
İşte Apostil Sözleşmesi bu süreci inanılmaz basitleştirdi. Sözleşmeye taraf ülkeler arasında belgeye tek bir standart onay, yani o apostil şerhini ekletmeniz yeterli oluyor. Bu uluslararası iş yapmayı, eğitimi, evliliği, mülk alımını falan çok daha kolaylaştıran, bürokrasiyi azaltan somut bir fayda.
İşte bu tür örnekler uluslararası hukukun sadece böyle büyük devletler arası politikalarla ilgili olmadığını, bayağı bireylerin hayatına dokunan pratik çözümler de ürettiğini gösteriyor. Ama tüm bu yapılar, kurallar, anlaşmalar nasıl ayakta kalıyorlar? Lucinda Love'un dediği gibi hani yer çekimi kanunu gibi kendiliğinden işlemiyorlar sonuçta.
Bu çok kritik bir nokta, evet. Yerçekimi biz onu anlasak da anlamasak da, istesek de istemesek de işliyor. Ama uluslararası hukuk insan yapımı bir sistem.
Hı hı.
Yani oluşturulması, kabul edilmesi, uygulanması ve en önemlisi etkili olması için devletlerin, yani insanların sürekli ve bilinçli bir çabasına ihtiyaç duyuyor. Anlaşmalar imzalanıyor, kurumlar kuruluyor ama bunların yaşaması, işlemesi için politik irade lazım, karşılıklı güven lazım, diplomatik çaba, kaynak ayırmak lazım.
Sürekli bir yatırım yani.
Aynen öyle. Özellikle günümüzün bu kadar birbirine bağımlı dünyasında, hani tek bir ülkenin tek başına çözemeyeceği sorunlarla, iklim değişikliği, salgınlar, küresel ekonomi gibi karşı karşıyayken bu ortak çabanın önemi daha da artıyor. Bu yaşayan, nefes alan bir süreç aslında. Sadece kağıt üzerindeki metinler değil.
Bu sürekli çaba gerekliliği aklıma şeyi getiriyor. Proje neden 2006'dan sonra, yani bayağı bir süre sonra güncellendi? Sadece dünya değiştiği için mi?
Değişen dünya kesinlikle çok önemli bir faktör. Uluslararası hukuk statik değil ki, dinamik bir alan. Düşünün, 2006'da GPS belki vardı ama bugünkü kadar yaygın değildi, hayatımızın bu kadar merkezinde değildi.
Doğru, akıllı telefonlar yeniydi daha.
Aynen. Dolayısıyla teknolojinin getirdiği yeni durumlar, mesela siber güvenlik, veri gizliliği gibi konular çok daha ön plana çıktı. Ayrıca insan kaçakçılığı gibi sorunların küresel boyutu, vahameti daha iyi anlaşıldı, bu konudaki uluslararası çabalar arttı. İklim değişikliği konusundaki farkındalık, o aciliyet hissi 10 yıl öncesine göre çok daha yüksek. İşte tüm bu yeni gelişmeler, değişen öncelikler 100 yol listesinin güncellenmesini kaçınılmaz kıldı tabii.
Yani listeye yeni yollar eklendi, bazıları belki daha fazla vurgulandı. Ama sanırım tek neden bu değil. Kaynakta bir de kamuoyundaki şüphecilikten bahsediliyordu. Bu güncelleme biraz da bu şüpheciliğe bir yanıt mı acaba?
Evet, bu da güncellemenin ardındaki önemli motivasyonlardan biri. Hem Amerika'da hem de dünyanın başka yerlerinde uluslararası hukuka, uluslararası kurumlara, işte Birleşmiş Milletler, Dünya Ticaret Örgütü falan ve genel olarak küresel işbirliği fikrine yönelik artan bir şüphecilik, hatta yer yer bir tepkisellik gözlemleniyor son yıllarda.
Evet.
Duyuyoruz sık sık.
Popülizm, milliyetçilik akımları bu kurumları, anlaşmaları sorguluyor. İşte asıl bu güncellenmiş projeyle tam da bu ortamda bir diyalog başlatmayı umuyor aslında. Uluslararası hukukun ve kurumların ne işe yaradığını, hangi somut faydaları sağladığını tekrar hatırlatarak bu konudaki kamuoyu anlayışını güçlendirmek, daha bilinçli bir tartışma ortamı yaratmak istiyorlar.
Anlıyorum. Yani hem değişen dünyaya ayak uydurmak hem de mevcut eleştirilere, kafa karışıklıklarına karşı argümanları tazelemek, güçlendirmek, bu küresel sorunların arttığı ama küresel çözümlere olan inancın belki de biraz sarsıldığı bir dönemde oldukça anlamlı bir çaba gibi duruyor. Peki bu güncellenmiş projeyle özellikle kimlere ulaşmak istiyorlar? Hedef kitle kim? Nasıl bir etki bekliyorlar?
Hedef kitleyi oldukça geniş tutmuşlar. Kaynakta özellikle okullar, yani ilköğretimin son sınıfları veya ortaokuldan başlayarak lise seviyesi, genel kamuoyu ve medya öne çıkıyor.
Okullar için nasıl bir materyal olabilir bu? Yani öğrencilerin ilgisini nasıl çekecekler? Uluslararası hukuk deyince pek de böyle heyecan verici bir ders konusu gibi gelmeyebilir kulağa ilk başta.
İşte projenin güzelliği orada bence. Soyut hukuki metinler yerine çok somut, ilgi çekici örnekler kullanıyorlar. Mesela bir ülkenin hayvanat bahçesine başka bir ülkeden pandaların getirilmesi.
Aa evet, pandalar.
O sevimli hayvanların yolculuğunun arkasında aslında nesli tükenmekte olan türlerin korunmasına dair uluslararası anlaşmalar var, CITES gibi. Ya da kutup ayılarının korunması için yapılan uluslararası işbirliği. Bunlar öğrencilerin daha kolay bağ kurabileceği, merak uyandıran konular.
Doğru.
Proje kitapçığındaki her bir yol, ilgili uluslararası anlaşmaya veya kuruma bir referans da içeriyor. Bu da öğrencilere veya meraklı öğrencilere daha derine inme, araştırma yapma imkanı sunuyor. Her bir madde kendi başına bir proje konusu bile olabilir aslında.
Yani bakın bu sevimli pandanın burada olmasının sebebi bile uluslararası bir anlaşma diyerek konuya girmek gibi. Güzel fikir. Peki ya genel kamuoyu ve medya? Onlar için amaç ne?
Orada da temel amaç farkındalığı arttırmak, merak uyandırmak ve insanları bilgilendirmek tabii. Medyanın bu konuları daha doğru, daha kapsamlı bir şekilde ele almasına yardımcı olmak. Vatandaşların, yani hepimizin, uluslararası hukukun kendi hayatlarını nasıl etkilediğini görmelerini sağlamak. Bazı örnekler, işte zaman gibi, hava durumu gibi herkesi doğrudan ilgilendiriyor. Bazıları daha spesifik kitlelere hitap edebilir. Mesela yurt dışından çocuk evlat edinmek isteyen aileler için ilgili uluslararası sözleşmelerin önemi gibi. Amaç, farklı ilgi alanlarına, ihtiyaçlara sahip geniş bir yelpazedeki insanlara dokunabilmek. Aynı zamanda uzmanlar arasında da bir tartışma başlatmak. Hani neler iyi çalışıyor, nelerin geliştirilmesi lazım, bunları konuşmak için bir zemin oluşturmak.
Projenin daha büyük toplumsal bir hedefi de var gibi anlıyorum. Bilinçli vatandaşlık ve demokrasiyle bir bağlantı kuruluyor kaynakta. Bu bağlantıyı biraz daha açabilir miyiz?
Elbette. Yani demokratik bir toplumun sağlıklı işleyişi neye dayanır? Bilinçli vatandaşlara. Vatandaşların yaşadıkları dünyanın nasıl işlediğini, kendi ülkelerinin dünyadaki yerini, diğer ülkelerle olan ilişkilerini anlamaları önemli.
Hı hı.
Uluslararası hukuk tam bu küresel bağlantıların temelini oluşturan kurallar, normlar bütünü. Ülkemizin imzaladığı uluslararası anlaşmalar, iç hukukumuzun bir parçası haline gelebiliyor, anayasalarımızda bile yeri olabiliyor. Dolayısıyla bu görünmez ağın nasıl çalıştığını, bize ne gibi haklar, sorumluluklar getirdiğini anlamak hem kendi ülkemizdeki demokratik süreçlere daha bilinçli katılmamızı sağlar, hem de küresel meselelere dair daha sağlıklı bir bakış açısı geliştirmemize yardımcı olur. Bu proje işte bu anlayışa katkıda bulunmayı hedefliyor.
O zaman toparlayacak olursak, bu sohbetten çıkardığımız ana fikir şu galiba. Uluslararası hukuk hayatımızın adeta böyle görünmez bir katmanı gibi işliyor. Sabah kalkıp saate bakmamızdan akşam haberlerde duyduğumuz küresel bir gelişmeye kadar pek çok alanda etkisi var.
Kesinlikle.
Ama bu etki yer çekimi gibi kendiliğinden işlemiyor. Sürekli bir ilgi, çaba ve ülkeler arası işbirliği gerektiriyor.
Çok doğru bir özet oldu. Ve bu çabanın karşılığında elde edilenler de azımsanacak gibi değil. Daha düzenli bir küresel işleyiş, artan güvenlik, kolaylaşan seyahat ve ticaret, çevre koruma çabaları, insan haklarının savunulması için bir çerçeve. Liste uzayıp gidiyor gerçekten. Projenin amacı da tam olarak bu geniş yelpazeyi görünür kılmak zaten.
O halde bu konuşmayı dinlerken belki siz de bir durup düşünebilirsiniz. Acaba benim hayatımda şu ana kadar farkında olmadığım hangi noktada uluslararası hukukun bir etkisi var? Kullandığınız bir teknoloji, yediğiniz bir gıda, yaptığınız bir seyahat, belki de hiç beklemediğiniz bir bağlantı keşfedersiniz.
Ve bu düşünce bizi son bir noktaya getiriyor aslında. Madem bu sistem ülkelerin o sürekli çabasına ve aralarındaki anlaşmalara bu kadar bağımlı, peki bu anlaşmalar zayıfladığında ne olur?
Evet.
Ülkeler arasındaki o işbirliği ruhu aşındığında veya güçlü devletler bu kuralları açıkça hiçe saymaya başladığında, her gün güvendiğimiz bu görünmez altyapı aslında ne kadar sağlam? Özellikle şu artan küresel gerilimler, şüphecilik ortamında bu yapının dayanıklılığı üzerine düşünmek bence oldukça önemli bir soru.
Gerçekten de üzerine kafa yormaya değer bir soru bıraktın ortaya. Eğer bu konuyu daha fazla merak ettiyseniz ve Lucinda Love'un bahsettiği o 100 örneği görmek isterseniz, Amerikan Uluslararası Hukuk Derneği'nin web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Adres asil.org 100ways. Orada orijinal listeyi bulabilirsiniz.